Noun clauses nedir? Türkçe'ye isim tümcecikleri veya isim cümlecikleri olarak çevrilir. Bir cümledeki bir grup kelimenin birlikte bir isim olarak hareket etmesidir. Tüm clause'lar gibi noun clauses da bir özne ve bir fiil içerir. Noun clause'da cümleler sıklıkla
Who, what, which, whose, when, where, why, that, whether, if, how, however, whoever, whatever, whenever, wherever, whichever.
gibi soru kelimeleriyle kullanılır. Örneğin I heard what you said. Dediğini duydum. Ne söylediğini duydum. Bu cümlede I ana cümlenin öznesi, heard ana cümlenin yüklemi veya fiilidir. What you said dediğini cümleciği noun clause'dır. You clause'ın öznesi, said clause'ın fiili veya yüklemidir. Noun clauses bir cümlede bir isim olarak işlev görüp bağımlı ve ana metnin bir parçası olduğundan virgül veya diğer noktalama işaretleri ile ana cümleden ayrılamaz. Yukarıdaki cümlede what'tan sonra gelen you zamiri clause'ın öznesi olduğundan what'ı kaldırabiliriz. Yani I heard you said dediğini duydum diyebiliriz. Şayet what cümlede özne konumunda olsaydı, yani kendisinden hemen sonra bir fiil gelseydi what'ı kaldıramazdık. Örneğin I didn't know what was in the box. Kutuda ne olduğunu bilmiyordum. Noun clauses'ın 5 işlevi vardır. Bunlar 1. Özne olarak kullanılabilirler. 2. Özne tamamlayıcısı olarak kullanılabilirler. 3. Nesne olarak kullanılabilirler. 4. Edat nesnesi olarak kullanılabilirler. 5. Sıfat tamamlayıcısı olarak kullanılabilirler. Örneklerle açıklayalım. 1. Özne olarak kullanımı. Örnekler.
What Olivia did shocked her family.
Olivia'nın yaptığı şey ailesini şok etti.
Whomever I loved made me sad.
Kimi sevdiysem beni üzdü. 2. Özne tamamlayıcısı olarak kullanımı. Tümce özne hakkında bilgi vererek cümleyi tamamlar. Örnekler.
Linda's mistake was that she slept so late.
Linda'nın hatası çok geç uyumasıydı.
The problem is that we don't study well.
Sorun şu ki iyi çalışmıyoruz. Sorun iyi çalışmadığımızdır.
3. Fiil nesnesi olarak kullanımı. Tümcenin bir fiilden sonra gelmesidir. Örnekler.
Jack's girlfriend didn't know that he was married.
Jack'in kız arkadaşı onun evli olduğunu bilmiyordu.
He said that he was happy.
Mutlu olduğunu söyledi. That he was happy cümlesinde he özne olduğundan that'i kaldırabiliriz. Yani he said he was happy de diyebiliriz. 4. Edat nesnesi olarak kullanımı. Edatlar
In, on, at, to, for, from, of, over, about, etc.
ve benzeri kelimelerdir. Edat nesnesi ise bu gibi edatlardan sonra gelen tümcedir. Örnekler.
I am sorry for what I said.
Söylediğim şeyler için özür dilerim.
Do more of what makes you happy.
Seni mutlu eden şeyin daha fazlasını yap.
Think over what they suggested to you.
Sana önerdikleri şey üzerinde düşün. 5. Sıfat tamamlaması olarak kullanımı. Tümcenin bir sıfattan sonra gelen kısmıdır. Sıfat, heyecanlı, mutlu, meraklı gibi kelimelerdir.
Excited, happy, curious.
Örnekler.
I get excited when I see you.
Seni gördüğümde heyecanlanırım.
He is curious what your gift will be.
Hediyenizin ne olacağını merak ediyor.
James is happy where he lives.
James yaşadığı yerde mutlu. Noun clauses cümlelerine sıklıkla eklenen ifadeler.
I would like to know.
Bilmek istiyorum.
I wonder.
Merak ediyorum.
I can't remember.
Hatırlayamıyorum.
I don't know.
Bilmiyorum.
I am not sure.
Emin değilim.
Tell me.
Bana söyle.
Let me know.
Bilmeme izin ver. Beni bilgilendir.
If you don't mind.
Sakıncası yoksa. Noun clause sorularına sıklıkla eklenen ifadeler.
Can you tell me?
Bana söyleyebilir misin?
Could you tell me?
Bana söyleyebilir misiniz?
Could I ask you?
Sorabilir miyim? İsteyebilir miyim?
Could you explain?
Açıklayabilir misiniz?
Could you please?
Lütfen.
Do you have any idea?
Herhangi bir fikrin var mı?
Do you know?
Biliyor musun?
Did you know?
Biliyor muydunuz?
Do you remember?
Hatırlıyor musun?
Is it possible?
Mümkün mü?
Would you mind?
Sakıncası yoksa
Would you mind telling me?
bana söylemenin sakıncası var mı?
May I ask you?
Sorabilir miyim? Sorularla kullanımı. Bir isim tümcesinde özne her zaman fiilden önce gelir. Bu
How, where, what, when, who, whom, whose, what, which.
gibi soru kelimeleriyle başlasa bile doğrudur. Örneklere göz atalım.
Bazen bir sorudaki kelime sırası ve bu soruyu cevaplayan bir isim cümlesi aynıdır. Aşağıdaki örneklerde hem sorunun hem de cevabın öznesi who'dur. Örnekler.
Who is coming?
Kim geliyor?
I wonder who is coming.
Kimin geleceğini merak ediyorum.
Who works there?
Kim orada çalışıyor?
I don't know who works there.
Orada kimin çalıştığını bilmiyorum. Yukarıda who kullanılan cümlelerde who'dan sonra he, she, it gibi bir özne olmadığından who, is coming ve works there için özne konumundadır. Diğer durumlarda sorunun öznesi ve cevabı farklıdır. Yardımcı fiil özne ile yer değiştirir. Buna indirect question, dolaylı soru denir. Dolaylı sorular çoğunlukla could you tell me ve do you know gibi soru ifadeleriyle sorulur. Örnekler.
Who is he?
O kim? Direct question. Doğrudan soru.
Do you know who he is?
Onun kim olduğunu biliyor musun? Indirect question. Dolaylı soru.
Could you tell me who he is?
Bana onun kim olduğunu söyleyebilir misiniz? Indirect question.
I don't know who he is.
Onun kim olduğunu bilmiyorum. Dolaylı soruda da cevabında da is yardımcı fiili ile he yer değiştirmişlerdir. Konunun pekişmesi için
Who, what, which, whose, when, where, why, that, whether, if, how, however, whoever, whatever, whenever, wherever, whichever.
gibi soru kelimeleri ile ayrı ayrı örneklerde kullanalım. Whose, kimin anlamına gelir? Örnekler.
It doesn't matter whose son you are.
Kimin oğlu olduğunun önemi yok.
Do you know whose son he is?
Onun kimin oğlu olduğunu biliyor musun?
I would like to know whose job it is.
Onun kimin işi olduğunu bilmek istiyorum. That, şu, o, ki o anlamlarına gelse de burada the, the anlamında kullanacağız. Örnekler.
Never feel that you are alone.
Asla yalnız olduğunu hissetme.
Everyone thought that she was a thief.
Herkes onun bir hırsız olduğunu düşünüyordu.
I didn't know that you were a doctor.
Sizin doktor olduğunuzu bilmiyordum. What, ne, neyi, hangi anlamlarına gelir? Soru cümlesinde isim ile yardımcı fiil yer değiştirir. Örnekler.
What I did is none of your business.
Ne yaptığım sizi ilgilendirmez.
Do you know what time it is?
Saatin kaç olduğunu biliyor musun?
May I ask you what it is?
Onun ne olduğunu sorabilir miyim?
I forgot what her name was.
Onun isminin ne olduğunu unuttum.
I did what I could.
Yapabildiğimi yaptım. When, ne zaman, dığı zaman, dığında, diğinde anlamlarında kullanılır. Örnekler.
Call me when you come.
Geldiğinde beni ara.
Could I ask you when you will come back?
Ne zaman döneceğini sorabilir miyim?
When he works is a secret.
Ne zaman çalıştığı bir sırdır.
Where, nerede, nereye, nereden anlamlarına gelir. Soru cümlesinde isim ile yardımcı fiil yer değiştirir. Örnekler.
Could you tell me where the bank is?
Bana bankanın nerede olduğunu söyleyebilir misiniz?
I don't know where Jessica is.
Jessica'nın nerede olduğunu bilmiyorum.
Never forget where you come from.
Nereden geldiğini asla unutma. Why, neden, niçin anlamlarına gelir. Örnekler.
Could you explain why I must attend the meeting?
Toplantıya neden katılmam gerektiğini açıklayabilir misiniz?
I wonder why Ava was late.
Ava'nın neden geciktiğini merak ediyorum.
I asked her why she quit her job.
Ona işini neden bıraktığını sordum. Which, hangi, hangisi anlamlarına gelir. The, the şeklinde de tercüme edilir. Örnekler.
Do you know which car is cheaper?
Hangi arabanın daha ucuz olduğunu biliyor musun?
Tell me which one is correct.
Bana hangisinin doğru olduğunu söyle.
I would like to know which one is better.
Hangisinin daha iyi olduğunu bilmek istiyorum. How, nasıl, ne kadar anlamlarına gelir. Örnekler.
It doesn't matter how old you are. Never give up on your dreams.
Kaç yaşında olduğunuzun önemi yok. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Could you tell me how much it is?
Bana ne kadar olduğunu söyleyebilir misiniz?
She asked me how I solved the problem.
Bana problemi nasıl çözdüğümü sordu. What time? Ne zaman, saat kaç anlamında kullanılır. Örnekler.
Could you tell me what time it is?
Bana saatin kaç olduğunu söyleyebilir misiniz?
I don't know what time it is.
Saatin kaç olduğunu bilmiyorum.
Let me know what time he will come back.
Onun ne zaman döneceğini bana bildir. Whoever, her kim, kim olursa, herhangi biri anlamlarına gelir. Anyone, it doesn't matter who'ya karşılık gelmektedir. Soru cümlesinde isim ile yardımcı fiil yer değiştirir. Örnekler.
Whoever you ask, you will get the same answer.
Kime sorarsan sor, aynı cevabı alacaksın.
Be kind whoever you are.
Her kim olursan ol, nazik ol.
Whoever asks you about me, tell them you don't know me.
Her kim sana beni sorarsa sorsun, onlara beni tanımadığını söyle. Whatever, her ne, herhangi bir şey anlamına gelir. Örnekler.
Whatever you do, some people will never appreciate you.
Ne yaparsanız yapın, bazı insanlar sizi asla takdir etmeyecekler.
Do whatever you want to do.
Her ne yapmak istiyorsan yap.
Do whatever it takes.
Her ne gerekiyorsa yap.
Whatever you want me to do, I will do it for you.
Benden ne yapmamı istersen iste, senin için yapacağım. However, Ancak anlamında da kullanılsa da burada no matter how, it doesn't matter how, anyway at all sözlerine karşılık gelen nasıl olursa olsun fark etmez, her ne kadar, öyle ya da böyle fark etmez anlamlarında kullanacağız. Örnekler.
However long the night, the dawn will break.
Gece ne kadar uzun olursa olsun şafak sökecek.
However carefully you drive, you should never speed.
Ne kadar dikkatli sürersen sür, asla hız yapmamalısın.
Never tolerate wrong things, however small they might be.
Ne kadar küçük olursa olsunlar, asla yanlış şeyleri hoş görmeyin. Whichever, herhangi, hangisi olursa olsun anlamlarına gelir. Örnekler.
Can I have whichever I want?
İstediğim herhangi birini alabilir miyim?
Take one of those two books, whichever you want.
Bu iki kitaptan hangisini istiyorsan al.
You can use whichever you prefer.
Tercih ettiğin herhangi birini kullanabilirsin. Wherever, her nerede, neresi olursa olsun anlamlarına gelir. Örnekler.
Go wherever you want to go.
Gitmek istediğin yere git.
Come out wherever you are.
Her neredeysen ortaya çık.
Have fear of Allah wherever you are.
Nerede olursanız olun Allah'tan korkun. Whenever, her ne zaman, ne zaman olursa olsun anlamlarında kullanılır. Örnekler.
Leave it whenever you want.
Her ne zaman istersen bırak.
Call me whenever you come.
Her ne zaman gelirsen gel, ara beni.
I feel happy whenever I see you.
Her ne zaman seni görsem mutlu hissederim. Whether, if, olup olmadığı, sede, mesede anlamlarında kullanılır. Bir olumlu, bir de olumsuz şekilde fiili ikiletir. Whether ve if birbirinin yerine kullanılabilir. Her zaman değil. Whether iki seçenek sunar. Or not eklemek gerekmez. Bir koşulu tanıtmak için if, diğer tüm durumlarda whether kullanılır. Whether her halükarda anlamında or not ile de kullanılır. Örnekler.
Do you know if, whether she is married?
Onun evli olup olmadığını biliyor musun?
Do you know if she is married or not?
Onun evli olup olmadığını biliyor musun?
I will not come if the weather is rainy.
Hava yağmurlu olursa gelmeyeceğim.
I don't know whether the exam is on Monday or Tuesday.
Sınavın pazartesi mi yoksa salı mı olduğunu bilmiyorum.
I am going there whether you want or not.
İstesen de istemesen de oraya gideceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.